Bir varmış, bir yokmuş. Uçsuz bucaksız ormanda Meraklı adında küçük mü küçük bir tavşan yaşarmış. Adı gibi meraklı olan bu tavşan her gün ormanda dolaşır, yeni şeyler keşfetmeyi pek severmiş. Ne zaman ormanda bir şey fark etse hemen gidip daha yakından incelermiş. Onun için her gün yeni bir macera demekmiş. Bir gün Meraklı ormanda hiç bilmediği bir patika bulmuş. Bu patika diğerlerinden oldukça farklıymış. Üzerinde hiç ayak izi yokmuş ve dalları öylesine sıkıymış ki güneş ışığı bile zar zor geçiyormuş. Meraklı bu gizemli yolda ne olduğunu öğrenmek için hemen yola koyulmuş. Patikayı takip ettikçe ağaçlar daha da sıklaşmış, rüzgarın sesi bile kesilmiş. Tam her şeyin durulduğunu düşündüğü bir anda bir ışık demetinin ormanın en karanlık noktasından süzüldüğünü fark etmiş. Hemen o ışığı takip etmiş ve karşısında hiç beklemediği bir manzarayla karşılaşmış. Parlak bir göl. Gölün suyu öyle berrakmış ki dibi bile görünüyormuş. Ancak gölde yüzdüğünü gördüğü hiçbir şey yokmuş. Sadece suyun içinde bir şeyler hareket ediyor gibiymiş. Meraklı gölün kenarına yaklaşıp dikkatle bakmaya başlamış. Tam o sırada suyun yüzeyinde bir yansıma görmüş. Ama bu yansıma ne onun ne de ormandaki ağaçların değilmiş. Büyük bir şehir görüntüsü varmış sadece. Şehirde yüksek binalar, gürültülü yollar ve insanlarla dolu bir yer varmış. Meraklı hayatında böyle bir şey görmemiş. O anda Meraklı anlamış ki bu göl iki farklı dünyayı birbirine bağlayan bir geçitmiş. Bu şehir başka bir dünyaya açılan kapının arkasındaymış. Ama bu dünyaya geçmek için bir seçim yapması gerektiğini anlamış. Ya bu bilinmeyen dünyaya adım atacakmış ya da bildiği, sevdiği ormanda kalacakmış. Meraklı ormanın huzurlu ve sakin dünyasını çok severmiş fakat yeni bir maceraya katılmanın cazibesi de büyükmüş. Uzun uzun düşünmüş. Kalbi hızla atıyormuş. Ama içindeki keşfetme arzusu daha baskın çıkmış. Sonunda kararını vermiş. Gözlerini kapatıp derin bir nefes almış ve kendini gölün serin sularına bırakmış. Gözlerini açtığında suyun içinde değil, büyük bir şehrin tam ortasında bulmuş kendini. Etrafında yüksek binalar, gürültülü yollar ve koşuşturan insanlar varmış. İlk başta her şey çok yabancı ve korkutucu gelmiş. Ama Meraklı bu yeni dünyaya adım attığı için hiç pişman olmamış. Yeni yerleri keşfetme arzusu korkularını bastırmış.
Meraklı bu dünyada dolaşmaya başlamış. İnsanların şaşkın bakışları arasında oradan oraya koşmuş. Yeni şeyler keşfetmiş. Fakat bir şey fark etmiş. Bu şehirde hiç kimse birbirine gülümsemiyor, herkes sürekli acele ediyor ve hiçbir şeyin tadını çıkarmıyormuş. Meraklı ormandaki sakin ve huzurlu yaşamını düşünmüş ve aslında ne kadar değerli bir şeye sahip olduğunu anlamış. O an meraklı geriye dönüş olmadığını biliyormuş. Ama bu yeni dünyada bile ormandan getirdiği o huzuru ve dinginliği yanında taşımaya karar vermiş. Şehirdeki diğer canlılara bu huzuru öğretmeye başlamış. Parkların arasında hoplayıp zıplamış, çocuklarla oyunlar oynamış, insanlara gülümsemeyi hatırlatmış. Zamanla şehirdeki herkes bu küçük ama cesur tavşanı tanımış ve ona hayranlık duymaya başlamış. Meraklı ormandan uzak olsa da yeni dünyasında da mutlu olmayı öğrenmiş. Çünkü aslında en büyük hazine insanın içindeki huzurmuş ve meraklı bunu her yerde taşıyabileceğini anlamış.